Which of the following does not show one of Vera's activities above? Seçeneklerden hangisi yukarıdaki Vera'nın aktivitelerinden herhangi birini göstermez diye sorulmuş. Hemen şıklarımıza bakıp görsellerimizle eşleştirelim. Vera loves spending time at the amusement parks. It's so exciting. Vera Luna Parklarda vakit geçirmeyi çok sever demiş. Devamında ise bunun çok heyecan verici olduğunu eklemiş. İlk görselimizde bunu görüyoruz. Dolayısıyla A şıkkını eleyebiliriz. B şıkkına bakalım. She likes having a picnic with her family. It is very relaxing for her. Ailesiyle birlikte piknik yapmaktan hoşlanır. Bu onun için çok rahatlatıcı olur demiş. Hemen bakıyorum. Burada piknik yaptıkları görsel mevcut. Dolayısıyla B şıkkını da eleyebilirim. D şıkkına geçiyorum. She has great fun at the concerts. She listens to music and dance for hours. O konserlerden keyif alır. Müzik dinler ve saatlerce dans eder demiş. Hemen bakıyoruz. Üstteki görselimizde konser mevcut. Dolayısıyla D şıkkını da eledik. C şıkkına bakalım. She loves going to the theater with her friends. Arkadaşlarıyla tiyatroya gitmekten hoşlanır demiş. Fakat resimlerimizde bunu göremiyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. According to the speech bubbles above, who can be one of Harry's friends? Yukarıdaki konuşma balonlarına göre seçeneklerden hangisi Harry'nin arkadaşlarından birisidir diye sorulmuş. Hemen bakalım. What are you like? Demiş Harry ve herkes kendisini belli özelliklerle açıklamış. Harry'nin yukarıda neler söylediğine bir bakalım. Harry and his her friends are talking about their personal traits. Burası bizim için önemli. He doesn't want to have friends with negative qualities. Olumsuz özellikleri olan arkadaşlarına sahip olmak istemiyormuş Harry. Dolayısıyla bizim için anahtar kelime bu olacaktır. Hemen Richard'ın ne dediğine bakalım. I am not very good at talking to new people. My face turns red and I get stressed easily. Ben yeni insanlarla konuşmakta iyi değilim. Benim gözüm hemen kızarır ve çok kolay streslenirim demiş Richard. Dolayısıyla bu bizim için olumsuz bir özellik olabilir. Richard'ın yanına bir eksi atalım. Neil'le devam edelim. I don't like sharing my pencils, erasers or rulers with somebody else. Kalemlerimi, silgilerimi ve cetvellerimi bir başkasıyla paylaşmaktan hoşlanmam demiş. Dolayısıyla Neil da bizim için olumsuz bir özelliğini dile getirmiş. Hemen Betty'ye bakalım. I like relaxing and watching TV all day. Dinlenmekten ve bütün gün televizyon izlemekten hoşlanırım demiş Betty. Dolayısıyla onun tembel olduğunu düşünebiliriz. Bu da bizim için olumsuz bir özelliktir. Gemma'ya bakalım. I always care about others' feelings. Her zaman başkalarının hislerini önemserim demiş Gemma. Dolayısıyla Gemma'nın olumlu bir özelliğini belirttiğini görebiliriz. Bizim için doğru cevap A seçeneğindeki Gemma olacaktır. Which of the following poems cannot Nick write for Laura on her birthday? Seçenekteki şiirlerden hangisini Nick doğum günü için Laura'ya yazmamıştır diye sorulmakta. Laura and Nick are good friends. They have a good relationship. They never argue or fight. Nick is a funny person. He always makes Laura smile and laugh. Laura is a helpful and friendly person. Nick feels happy to be with her, because Laura is always with Nick on bad or good days. Son üç cümlemiz bizim için önemli olacaktır. Laura yardımsever ve arkadaş canlısı bir insanmış. Nick onunla olmaktan çok mutlu hissetmekteymiş. Çünkü Laura iyi veya kötü günde Nick'in her zaman yanındaymış. Buradaki şiirlerimize baktığımızda D şıkkına bakmak istiyorum öncelikle. I will be a sun in the morning after every fall in my life. Try to run and run as I can and never give up. Burada kendi hayatından bahsetmekte Nick. Dolayısıyla her sabah bir güneş olacağından, her düşüşünden sonra ve aynı zamanda da denemekten asla ve asla pes etmeyeceğinden bahsetmekte. Dolayısıyla Laura ile ilgili herhangi bir hissi bulunmamakta. Bu dörtlükte bizim için doğru cevap D şıkkı olacaktır. Hemen diğer şiirlerimizde hangi kelimelerden bahsedildiğine bakalım. A şıkkında when I have a bad day, a smile is not far away. Kötü günümdeyken gülümsemek hiç de uzak değildir demiş. Dolayısıyla Laura ile arasındaki ilişkiyi anlatabilir.
You came as a light of moon. Ay ışığı gibi geldin demesi yine anlattıklarıyla paralel olmakta. A friend is like a star in the dark. Arkadaş karanlıktaki yıldız gibidir demiş. Dolayısıyla yine aslında arasındaki ilişkiyi anlatan bir dörtlük başlangıcı olmuş. Bizim için doğru cevap D seçeneği olacaktır. Which of the following personal qualities does Selena mention above? Yukarıda Selena'nın hangi kişisel niteliğinden bahsedilmiştir diye sorulmuş. Hemen bakalım. Linda is my best friend. We usually meet after school and go to a cafe. We do our homework and drink something there. I feel great when I'm with her, because she never tells anybody my secrets. She supports me when I need help. Buralar bizim için önemli. Onunlayken çok iyi hissederim. Çünkü kimseye sırrımı asla söylemez. Her zaman beni destekler. Benim ihtiyacım olduğu zaman da. She sometimes breaks things and forgets her pencil case at school. O bazen bir şeyleri kırar ve kalem kutusunu okulda unutur. I know that people have both positive and negative qualities. Biliyorum ki insanların hem pozitif hem negatif, hem olumlu hem olumsuz nitelikleri olabilir. I also have some negative and positive personal traits. Ben de aynı şekilde hem olumlu hem olumsuz kişisel özelliklere sahibim demiş. I think we must accept people as they are. Bence bizim de insanların hepimiz gibi olduğu gerçeğini kabul etmemiz gerekli demiş. Şimdi şıklarımıza bakalım. D şıkkında self-centered, ben merkezci demiş. Fakat Selena'nın böyle olduğunu bu metinden çıkartamayız. Hemen B şıkkına bakalım. Stubborn, inatçı. İnatçı da bizim için uygun bir nitelik olmayacaktır. Determined, kararlı. Bu da bize burada anlatılan özelliklerden birisi değil. Reliable, güvenilir. Buraya tekrar yuvarlak içine alarak because she never tells anybody my secrets.
demiş. Dolayısıyla en sevdiği özelliğin bu anlattıklarını kimseden duymaması olmasını görebiliriz. Dolayısıyla güvenilir niteliği Selena'nın arkadaşına gösterebiliriz. Aynı zamanda Selena'ya da. Dolayısıyla A şıkkı bizim için doğru bir nitelik, doğru bir cevap olacaktır. Which of the following can complete the dialogue best? Seçeneklerden hangisiyle diyalog en iyi şekilde tamamlanır demiş. Hemen bakalım. What is a true friend for you? Sizin için doğru arkadaş nedir? To me, bana göre, a good friend is an honest person because deyip bir açıklama yapmış Susan. Bana göre iyi arkadaş dürüst bir bireydir. Çünkü demiş. Dolayısıyla burada bizim için dürüst insanı anlatan bir açıklama olmalı veya tam zıttının olumsuzluğuyla ilgili bahsedilmesi gerektiğini bilmekteyiz. Hemen bakalım. I don't like stingy people. Çünkü pinti insanlardan hoşlanmam demiş. Stingy, pinti demek. Buraya uygun olmayacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla A şıkkını eleyebiliriz. B şıkkına bakalım. Determined people are the best. Çünkü kararlı insanlar en iyisidir demiş. Fakat dürüstlükle ilgili olmadığını düşünüyoruz. C şıkkına bakalım. Self-centered people are not for me. Ben merkezci insanlar bana göre değil demiş. Bunun da dürüstlükle alakası olduğunu düşünmüyoruz. C şıkkını da eledik. D şıkkına bakalım. D şıkkında I hate sneaky people. Çünkü ben sinsi insanlardan nefret ederim demiş. Bu da bizim için dürüstlüğün zıttı olarak düşünebileceğimiz cümle olabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Which of the personal traits is not about Mark? Seçeneklerden hangisi Mark için uygun bir kişisel özellik değildir diye sorulmuş. Hemen bakalım. Who is your best friend? En iyi arkadaşın kim? Mark is my best friend. We get on well with each other. En iyi arkadaşım Mark. Biz onunla birlikte iyi anlaşıyoruz demiş. What is he like? O nasıl biri diye sormuş Maria. Anna ise cevap vermiş. He never tells lies and he always keeps my secret. Asla yalan söylemez ve her zaman benim sırlarımı tutar demiş. Dolayısıyla honest, dürüst bizim için doğru olacaktır. Bu şıkkı eleyebiliriz. Hemen devam edelim.
He also likes difficult and exciting activities like windsurfing and rafting. O aynı zamanda rüzgar sörfü ve rafting gibi heyecanlı aktivitelerden ve zorluklardan hoşlanır demiş. Dolayısıyla A şıkkında gördüğümüz adventurous, maceraperest bizim için uygun olacaktır. Devam edelim. He backs me up when I need help. Yardıma ihtiyacım olduğumda bana destek verir demiş. Dolayısıyla C şıkkındaki supportive yani destekleyici özelliği de eleyebiliriz. Devam edelim. So I feel very lucky to have such a great buddy. Bu nedenle ben kendimi böyle bir arkadaşa sahip olduğum için çok şanslı hissediyorum demiş. Fakat polite B şıkkı bizim için uygun bir özellik olmayacaktır. Çünkü kibar olduğunu herhangi bir yerde söylememiş. Dolayısıyla doğru cevabımız yani Mark hakkında bahsedilmeyen özellik B şıkkında yer almaktadır. Which of the following does not complete the blanks above? Seçeneklerden hangisi yukarıdaki boşlukları tamamlamaz diye sorulmuş. Hemen konuşmamıza bakalım. Hey girls, what do you think about our new classmate Liz? Hey kızlar, yeni sınıf arkadaşımız Liz hakkında ne düşünüyorsunuz diye sormuş Rita. Mina ise I think she is very supportive and helpful. Bence o çok destekleyici ve yardımsever birisi demiş. Şıklarımıza baktığımızda bunu açıklayan cümle olarak B şıkkını görmekteyim. B şıkkında she always helps poor people. O her zaman fakir insanlara yardım eder. Bunun açıklaması olabilir. Camila ne demiş ona bakalım. Personally, she is a stubborn girl. Kişisel düşüncem bence o inatçı bir kız demiş. A şıkkında bunu açıklayacak bir cümle görebiliyoruz. She never says yes easily. O asla kolayca evet demez. İnatçı kimliğini açıklamakta. Dolayısıyla A şıkkında eledik. Mina'ya tekrar bakalım. I think she is a generous girl. Bence o cömert bir kız demiş. Hemen şıklarımıza bakıyoruz. C şıkkında bunu görmekteyiz. She encourages her friends every time.
O her zaman arkadaşlarını yüreklendirir, teşvik eder gibi bir anlamı olan cümle kurmuş Mina. Dolayısıyla buraya uygun düşecektir. C şıkkını da eledik. D şıkkına bakalım. She never studies hard for her school. Okulu için asla çok çalışmaz demiş. Burada bahsedilmeyen bir özellik olduğundan bizim için de doğru cevap D seçeneği olacaktır. Çünkü bu cümleyi herhangi bir boşluğa getiremiyoruz. According to the information above, what do you say? Yukarıda verilen bilgiye göre ne dersin diye sorulmuş bize. Ne diyeceğimizi hemen konuşmamızdan sonra kararlaştıralım. Imagine that one of your classmates invites you to see paintings at an art gallery on Sunday. Sınıf arkadaşının pazar günü bir sanat galerisinde resimleri görmek için sizi davet ettiğini hayal edin demiş. You are very keen on art and paintings, but you must visit your grandparents in their village on the weekends. Siz resimleri görmek için oldukça heveslisiniz ama hafta sonu köydeki büyük anne ve büyük babanızı ziyarete gitmek zorundasınız. So you express your excuse and refuse him her politely. Bu yüzden onu kibarca nasıl reddeder ve durumu açıklarsınız diye sormuş. Hemen şıklarımıza bakalım. I am afraid I can't come to the exhibition because of heavy rain. Korkarım ki buna gelemeyeceğim çünkü hava gerçekten ağır demiş. Fakat bizim nedenimiz bu değil. I would love to, but I must visit my relatives at the weekend. Çok isterdim ama akrabalarımı hafta sonu ziyaret etmek zorundayım. Bizim için uygun ve kibar bir cümle olabilir. I am sorry, I have an important appointment with my dentist. Üzgünüm. Dişçimle önemli bir randevum var. Yine bizim için uygun olmayacaktır. It is impossible to join the event because of my illness. Hastalığımdan dolayı bu davete katılmak benim için imkansız demesi yine bize uygun olmayacaktır. Bizim için doğru cevap B seçeneği.
Which of the responses is not suitable according to the table above? Yukarıdaki tabloya göre seçeneklerden hangisi uygun bir cevap değildir diye sorulmuş. Hemen ne sorduğumuza bakalım öncelikle. Are you doing anything on Sunday afternoon? Pazar günü öğleden sonra herhangi bir şey yapıyor musun? Would you like to drink something and chit chat at Paradise Cafe? Bir şeyler içip geyik yapalım mı Paradise Cafe'de diye sormuş. Hemen herkesin o gün o saatte ne yaptığına bir bakalım kısaca. Jane konserdeymiş, Tim futbol maçındaymış, Liz İspanyolca kursundaymış, Tom ise yüzme kursundaymış bu saatlerde. Şimdi hemen şıklarımıza bakalım. I'm sorry, I must learn a water sport at that time. Üzgünüm, ben o saatte su sporu öğrenmek zorundayım demiş. Dolayısıyla bu Tom'un kurduğu bir cümle olabilir. Eledik. I am afraid I can't. Korkarım ki yapamam. I will be at my language course. O saatte dil kursunda olacağım demiş. Bunu da Liz demiş olabilir. Dolayısıyla B şıkkını da eleyebiliriz. C şıkkına bakalım. I can't join you because I will play a board game with my friends. Sana katılamayacağım çünkü arkadaşlarımla birlikte bir masa oyunu oynayacağız demiş. Fakat herhangi birinin böyle bir işi olduğunu tabloya göre göremiyoruz. Hemen D şıkkına bakalım. I would love to, but I will listen to my favorite singer at that time. Çok isterdim ama o saatte en sevdiğim şarkıcıyı dinleyeceğim demiş. Dolayısıyla bunun da Jane olduğunu tahmin edebiliriz. Şıklarda Tim'den bahsedilmemiş fakat C şıkkı bizim için herhangi bir şekilde uygun olmayacağından doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Which of the following emails did Lara send Adam to invite him to the reunion party? Seçenekteki e-maillerden hangisini Adam'ı yeniden toplanma partisine davet etmek için Lara yollamıştır diye sorulmuş. Hemen daha öncesinde Adam'ın ne yazdığına bakalım. Dear Lara, thank you for organizing the class reunion. It is a very nice idea to come together near a swimming pool. I would love to come to the event. It is so nice to meet up with our friends and talk about our memories and our new lives. I have one question. What are the activities of the event? I am looking forward to your response.
Burada bu partinin, toplanma partisinin çok hoş bir karar olduğundan bahsetmiş Adam ve en sonunda ise I have one question. Bir sorum var. What are the activities of the event? Bu toplanmanın, bu olayın aktivitesi nedir? Cevabını bekliyorum demiş. Sevgiler Adam olarak da mailini sonlandırmış. Şıklarımıza baktığımızda D şıkkından başlayalım. I am throwing a party to say goodbye to our class teacher. Burada öğretmenimize hoşça kal partisi olacağını dile getirmiş. Dolayısıyla D şıkkı bizim için uygun olmayacaktır. Hemen C şıkkına bakalım. I am organizing a surprise event for my sister, Selena. Kız kardeşim için sürpriz bir parti organize ediyorum demiş. Dolayısıyla burası da bizim için uygun olmayacaktır. C şıkkını da eledik. B şıkkına bakalım. Dear Adam, I am organizing a wonderful event at my house. Evimde çok güzel bir parti, bir olay organize ediyorum. Fakat bu mailin devamında don't forget to bring your pajamas. Pijamalarını getirmeyi unutma dediğini görmekteyiz. Dolayısıyla bu bir pijama partisi için atılan e-mail olmakta. B şıkkını da eledik. A şıkkına bakalım. We are organizing a great event at Garden Aqua Park in London. Londra'daki Garden Aqua Park'ta çok güzel bir parti organize ediyoruz. It's a good opportunity to see each other after a long time. Uzun zaman sonrasında birbirimizi görmek için çok güzel bir fırsat demiş. You shouldn't miss the chance to have fun. Eğlenmek için bu şansı kaçırmamalısın. I would really be grateful if you can make it. Eğer gelebilirsen çok mutlu olacağım demiş. Dolayısıyla Adam'ın attığı maile en uygun cevap A şıkkındaki mailimiz olacaktır.